Fanboy videosu yapılmış. Gelin şunu izleyelim mi? İnternette büyücü taklidi yapıp insanları trolledim. İzledik mi? Hayır, izleyelim, çok soğuk. İzleyelim mi? Çok izleyesim geldi. Kapağında Millie Bobby Brown var. İzleriz ya. Hepimiz seviyoruz Nurdi'yi. Olur tamam hadi. Gelin izleyelim Nurdi'yi. Ay sizi almamışım pardon. Aldım ha? Aldım tamam. Nurdi Queen geldi.
Bu da bizim milli yalancımız.
Beni dinleyin, harika bir fikrim var. Şu sıralar internette kırk yaş üstü teyzeler burçlarla ve fallarla kafayı yemiş durumda. Ben de durup dedim ki ben artık Nurdi değilim. Ben
Burç yorumcusu sarışın bomba astrolojisi Meral'im. Nasıl yardım
olabilir?
Sıla besle be.
Gibi tehlikeli bir
<laughs> Bir dakika, ne oldu orada?
gibi tehlikeli bir
Bizim şans.
Şimdi.
altmış üç bin mi?
Bu hesap altmış bin takipçi olmuş. Allah sizi kahretmesin.
He, fenomen de oldun.
İsmimiz Yıldızların Rehberi Döndünür. Oh, bu çok fake duruyor. Mm-mm. Döndünür Yıldız.
<laughs> Döndünür Yıldız deyip Britney'i koyamazsın Nurdi ya.
Profil fotoğrafımızı söyle. Söyle.
Sude. Sude yine banyo.
Muhteşem profesyonel görünüyor.
<laughs> Bülent Ersoy.
Hı?
Nurdi ile mizah seviyemiz aynı olduğunu düşünüyorum.
Bu sefer biyografiyi basit tutacağım. Ödüllü astrolog. Enerji terapisi, büyü bozma ve uzman fanboy.
Nurdi'nin ana hesabına geçecek. Gerçekten bu arada. Fanboy mu? Ay.
Şimdi benim bu video için hazırladığım o korkunç paylaşımlara hazır mısınız tatlım? Öncelikle kıçından bir haber broşürü topladım.
Aa, şerefsize bak. Bir de haber falan yapmış.
Sıra bakayım.
My God.
Yaşayan Nostradamus lakaplı kahin Döndünür endişelendirdi.
Kaza oldu durun.
Ay Allah affetsin.
Sakin.
Döndünür diye kahin ismi mi olur?
Sude değil Suden.
Oh my god, it's not funny.
Suden'e verdim.
Şimdi şeytani planımın ikinci evresinde kırk yaş üstü teyzelere müşteri memnuniyeti kanıtı olsun diye bizim Necmiye ile gidip bir WhatsApp konuşması hazırlayacağım.
Yaşayan Nomtorodus mu?
One hour later.
Döndü Hanım, M L B, oğlumuz böyle
Döndü merhaba. Oğlumuz böyle böyle resimler çekiliyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bize yardım edin lütfen. <laughs> Millie Bobby Brown var.
böyle resimler çekiliyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
<chuckles>
<laughs>
Lan geri zekalı, bu Millie Bobby Brown'un çocukluk resmi değil mi?
Sen şunu bozmayıp devam etsene. kırk yaş üstü teyzeler Stranger Things'teki Millie Bobby Brown'u nereden tanıyacak?
Doğru.
<laughs>
Nereden tanıyacak kızı? Nereden tanıyacak Eleven'ı?
Üstelik o kel Muammer tipi falan var. Güzel evladımız Muammer diye yuttururum. Sakın endişelenmeyin.
Ne verdin bana? E, Gamze vermiş.
Döndü burada.
Oğlunu da fanboy büyüsü yapılmış.
Ve tabii ki Türkiye'nin en önemli YouTube kanalından da yardım istemeliydim.
<chuckles> Fanboy büyüsü mü? Abi bize de yapıldı bu büyü. Bozmalıyız.
Zeynep, bana yardımın lazım. Sana bir şey soracağım. Sizin evin kese kağıdı var mı?
Zeynep de mi var videoda?
Evet.
Ne yaptıracak?
Merhaba, ben Zülal. Üç yıldır gotik fanboydum. Bunun için gitmediğimiz yer kalmadı. Her yıl denedik ama nafile.
Üç yıldır gotik fanboydum.
Ailem yıllarca perperişan oldu. Ta ki Instagram'da bir gönderi görene kadar. Döndü Nur, The Baddest Bitch, astroloji ve büyü bozma. Eğer bugün fileli çorap ve renkli saçlardan vazgeçtiysem bunu Döndü Nur Hanım'ın yetenekli ellerine borçluyum. Çok teşekkür ederim.
Detaylı bilgi için D M. Videoya bak. Arkadaki videoya bak. Sen nereden buluyorsun bunları ya? Çarpıldı.
Kalan son şey sizlerden kendi Instagram'ımdan yardım istemek ve iki gün beklemek.
Sudem gerçekten yine ban yedi.
Hadi bakalım.
Suden'im.
Göreyim sizi Özgür Nurdi ordusu. Bu kaşarlık size emanet.
Özgür Nurdi, Nurdi ordusu. Biz de bu arada.
Ablanız şimdi kaçağınız.
Ben özgür bir Nurdi ordusuyum.
Hesabı açıp bizi burada bıraktın. Nurdi!
Videoya devam etsen iyi olur.
Abla uyan, ünlü oldun oç. Döndünür Yıldız on yedi
Abla bu ya. Ünlü oldu oç mu?
bin beğeni. Kaç bin? yetmiş bin takipçi olmak üzeresiniz. Dün altmış bindi. üç bin yedi yüz yorumun tümünü gör.
on yedi bin?
Kaç bin yorumu gör?
Aa!
Ebenin nikahını gör. Beğenmişler işte.
Kız benim hayatımda aldığım like sayısını karı bir iki gün daha aldı.
Hesabın ünlü oldu.
Ben. Benim sevgilim.
Sizi cehennemlik şeytanlar. Siz sersemlerden birkaç yorum istedim.
Ha, kimse de söylemiyor ya.
Beni hapse attırın demedim.
Açılın muhtarım.
Hadi bu
Muhtarım. Muhtarım geldi. Muhtarım.
iş ciddiye binerse ben mahkemede nasıl döndürür diye hesap açtım şaka yaptım diyeceğim.
Hoş geldin muhtarım.
Hangi gizli?
Suden. Sude aramıza geri geldi.
Size inanamıyorum, korkunçsunuz. Sinirden az önce şivem kaydı. Şu yorumlara bak.
Ya bu ne? Ben bunu Twitter'da gördüm.
Büyü bozmaya gittiğimiz evden Muhsin Bey. Kendisini tipinden dolayı ilk başta Muhsin Bey'in huzurlu yüzünden anlaşılıyor.
Cin sanmıştım.
Gerçekten döndü Nur Hanım. Esmer çıtı.
Döndü Nur'dan yeni paylaşım.
Muhtarım hoş geldin. Tam zamanında geldin.
Döndü Nur Hanım, lütfen bu kadına dikkat edin. Hiç güzel bir aurası yok.
Kız bu ne? Cin mi o karı?
Döndü Nur Hanım, dikkat edin, bu bir cin olabilir.
<chuckles>
Hey, bu yalan, İnanmayın. <gasps> Eyvah, bunlar seni yiyecek abla. Asla değil, beş ay önce bana büyü yapıldı.
Hocamıza Ne
Saygısızlık yapıyorsunuz. Ne diyorsunuz? Tabii ki de gerçek. Kendisiyle çalışma yap.
Bu kadın bana
Benim arkadaşlarımın yalana devam ettirme seviyesi. Aa. Olay ger kitlesi mükemmel bir kitle ya.
Bütün hayatımı sen öyle bir şey söylersin.
Sen öyle değil.
Kendisi üniversitedeyken benim bütün hayatımı kurtardı. Kendisi
Bir dakika ne? Bir dakika. Bir paragraf bir şey mi yazılmış orada ben?
bu kadın bana bütün hayatımı sen öyle bir şey söylersin.
Pisi pisi terapisi çok iyi. Muhtar.
Kendisi
Aa Allah'ım e, keçi ayaklanmış gidiyor. Keçi büyük babamı yaralamış. Büyük babam köylünün içine girmez olmuş. Dağa kaçmış. Dağda bir define bulmuş.
üniversitedeyken benim bütün hayatımı kurtardı. Kendisi
Can ne alaka? Döndür Hanım dediğiniz gibi eski sevgilimin adını ayağımın altına kalemle yazdım ve verdiğiniz duayı okudum. Daha e, daha iki gün geçmeden eski sevgilim yazdı ve barışmak için yalvardı, özür diledi. Çok iyi.
gerçekliğimi geri getirdi. Aa, tamam özür dilerim, imdat.
Can'a, evet Can da yazmış.
Oyunu bozanlar tek tek gazaba uğruyor.
Sude sen neden durmadan ban yiyorsun?
Döndür
Profil resmine bakar mısınız lütfen?
Hanım merhaba. Döndür mü?
Döndür Hanım.
Döndür. Umarım bunu klavye düzeltmiştir teyze. Ayrıca... <laughs> Oh. Oh. Okay girl. Ee, merhaba efendim.
Okay girl. <chuckles>
Lan teyze yazsana.
Nasıl eğleniyor? Nasıl eğleniyor?
Bir şey soracağım.
Gamze vallahi finaller az kaldı.
Buyurun tabii, ancak önce isminizi alayım çünkü biz resmiyiz şekerim.
Onları çalışıyorum. Finalden sonra izleyeceğim. Söz engelle. Gamze muhtarım engelleyemezsin.
Resmi yalancılar.
Sen mi? Oh, ne kadar ilginç bir isim. Bir şey sorabilir miyim? Oh. Siz
Kadın kime benziyor? Kadın kime benzediğini buldum. Kadın kadın buna benziyor. Sema Maraşlı'ya benziyor. Sema Maraşlı. Kadın Sema Maraşlı.
Aynısı. Ben de kime benziyor diyorum. Sema Maraşlı.
Bakıyorsun ya. Teyze, bir tanışsaydık. Bu arada ben editleyen Nurdi'yim teyzeyle yarım saat boyunca iletişim kurmaya çalıştığım için. Üstte gördüğünüz mesajların hepsini videoya koymadık. E evet. Büyü de yapıyor musunuz?
Gamze de ban yedim. Sema Maraşlı'yı görünce tetikleniyorum. Sus, sus. Açarım. Açarım yayında. O videoyu izlerim. Sinir krizi geçiririz beraber. Kadından gerçekten hayatımda hiç kimseden bu kadar nefret etmemiştim.
Büyü derken teyze? Girl, kırmızı butona basın. Bu kadın zannettiğimiz kadar masum olmayabilir. Evet tabii büyü bozuyoruz. Bozmak değil.
Yapmak istiyorum.
Seni kötü niyetli moruk. Lütfen benim için çok iyi olur.
Oo, büyü yaptıracak.
Kime büyü yapıyorsun? Eltime yapacağım.
Ömrü hoş geldin.
Tabii ki de yapamam. Üzgünüm. Bu aralar çok yoğunum. Kötü niyetli insanlara hizmet etmem. Parasını veririm. Kötü niyetli insanlara hizmet ederim. <laughs> Aklınızda bir fiyat var mı acaba?
Ben bak Nurdi, bu video belki bir yerde ke- şeyine geçer, karşına çıkar. Lütfen bir kere beraber bir içerik. O kadar benziyoruz çünkü tepkileri, şeyleri aynı, tamam mı? Aynısı. Bir gün çok ünlü bir insan olursam yazacağım. Diyeceğim ki Nur'da beraber bir video çekelim. Yeter. Yoksa ben artık gözüm açık şey yapacağım. Öleceğim. Mizahı neden bu kadar o iyi yani, delireceğim.
Madem ısrar Bana öyle bakmayın, ben genç biriyim, ihtiyaçlarım var.
Aşırı sarar.
Bu arada aklımda inanılmaz bir şeytanlık var ama şaka yapıyorum.
Gerçekten aşırı sarar. Sırar.
Tabii ki de para almayacağım. Çünkü bu bilirsiniz
Almıştım parayı. <laughs> Almış bile söylemiyor.
yasal değil ve bu bir şaka videosu. Neden büyü yapıyorsunuz peki eltinize?
Beni troller bu.
Burasını boş verin kaç T L. Oh, kraliçe Almanya'da yaşıyor. Fiyatı anlaşırız. Hayır, hayır.
<laughs> Bakın Nurdi'yi çok seviyorum. Ben Nurdi'nin çok fazla ünlü olmadığı vakitte izliyordum. Bu Winx Club videolarında. Ben dedim yani bayağı ünlü olacak dedim. Bayağı da ünlü oldu ve hak ediyor gerçekten. Karşına çıkarsa love you Nurdim. Nurdi Gundim.
Fiyatı sekiz yüz T L ama büyü gerçek olunca alıyorum parasını. Şu iyi niyetin bir gün beni öldürecek.
Ah, iyi niyetlim.
Süper!
Süper.
yirmi dakika sonra.
Kafamı boruya sokacağım. Sude sakin ol.
Anlıyorum. Bunun için çok güçlü cin kabilelerinden bir cin tanıyorum.
Düşündüğüm yapmayacak değil mi? Kadını mı şopluyor? Aa.
Şu an, şu an hiç iyi hissetmiyorum.
Bu Ariana kabilesindeki cinlerden biri.
Ariana, Ariana kabilesi ne ya?
Bunu
Ariana kabilesi ne? <chuckles>
kullanmalıyız. Böylece eşiyle üç ay boyunca kavga edecek. Bu cinler bütün yuvaları yıkar.
Aa, bana benziyor.
Kapalı mı?
Yapalım nasıl yani?
Nasıl yani?
Abla buna mı takıldın?
Kapalı
Abla buna mı takıldın? Abla sensin bu.
bir cin. İsmi Mükreminü.
<laughs> Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, diye koymuş.
Mükreminü.
<chuckles> Aa, muhtar da ban yedi. Nereden geliyor aklına bunlar?
Lütfen fotoğrafı bana atma.
Gerçekten.
Bana benziyor. Aa!
<chuckles> Ay, ay hiç iyi hissetmiyorum. Ay hiç iyi hissetmiyorum. Gözümden yaş geldi. Allah'ım.
Bana bir şey olmaz değilim. Olmaz olmaz.
Değilim.
Ben şimdi ben yapacağımı bilirim.
Olmaz olmaz.
Hmm, söyleyeyim. Kara büyü. Hmm. Korkmayın.
Başlıyorum bebeğim.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche, los antiguos dioses y
Herkes ban yiyor.
Şey,
Bu niye? Sen niye yedin ya? Sen neden ban yedin? Niye herkes ban yiyor şu an? <chuckles> Herkes ban yiyor. Bizim mod nerede ya? Salak salak ban yiyor. Bir tek ben yemiyorum. Pardon, ben de ban yedim. Gerçekten. Modluk ver canım.
bana atmayın fotoğrafı.
Vereceğim. Dur.
Eltinizin ismi nedir? Aynı.
Video şuradan çalmaya devam etsin. Ben de sohbet ekranını alacağım.
Ulan teyze, son isim verme.
Mod, modluk vermem lazım birine.
Ey en büyük travesti kabilesindeki Ariana cinleri. Ey yüce şeytan mükremin. Size sunduğum adakları kabul edin. Aa.
Nereden yapıldığını asla bilmiyorum.
Ve bu gece Şermin'e <laughs> musallat olun.
Neyse şu video bitsin.
<laughs>
Şermine mi? Karı sıçacak altına.
Aynur.
Karı altına sıçacak. Karı altına sıçacak. Yorumları merak ettim şu an.
Onu, onu geceleri kırk gün kırk gece uyutmayın.
Hı.
Yanlış söylüyorsun.
Yanlış söylüyorsun.
Şermin'e musallat olun.
Şermine.
Yapmayın.
Şermin altına sıçtı şu an. Modluk olayını halledeceğim, durun.
Şermin, Şermin, Şermin.
Korkuyorum.
<chuckles> Sus.
Korkuyorum. Korkuyorum. Şermin. Bir dakika. Ses kaydı varmış o.
Yapmayın.
Kadına yazık. Ha.
Şermin, Şermin, Şermin.
Korkuyorum.
<laughs> Ay kadına çok üzüldüm. Kadın kız altına sıçtı.
Hadi. Ben senin profiline baktım. Biz de Ağrılıyız. Ben de Kürdüm. Kamera şakası le. Ben video çeker. TikTok, oynayacağım YouTube, baby.
<laughs> Kürşe.
Ez xaneke ve bir mirovan dikim, period. Tamam, böyle şeylere inanma.
Botuna baş gel gibi. Bot birazcık sinirli.
İnternette böyle büyü müyü millete de para atma ha. Vallahi ejime haber dikim ha.
Edep.
Hı?
Merhaba, ben evlenecek miyim? <laughs> Evet.
Evlenecek miyim?
Oh. Lan ben nereden bileceğim teyze? Nikahını ben mi kıyayım? Nereden bilebilirim hanımefendi?
Nereden bilebilirim?
İstiyorsanız evlenin. Allah Allah. Falcı diyesiniz diye sordum. Lan doğru ya, ben iyice kendimi büyücü zannetmeye başladım. Pardon. Rahatsız ettim. Aa, hayır hayır. Asıl ben özür dilerim. Biliyor musunuz? Bu kraliçeye kötü bir insan olamam.
Vallahi kocana söylerim ha.
Parasını veririm. Kötü niyetli insanlara hizmet ederim.
Ben ban yemeyin artık deyip yedim bir de karizma çizildi. <laughs> Gerçekten senin aura gitti şu an.
Yani en azından büyü yaptırmıyor değil mi? Tabii ki evleneceksiniz. Kız Nurdi, yemin ederim iyi bir insansın. Hatta Kylie Jenner'a benziyorsunuz.
Teşekkürler o kim?
Hmm. Aa, şey...
Ya Nurdi ya.
İşte bu yüzden cennete gideceğim. O kraliçeyi mutlu etmek bugün boynumun borcu. Sizin fotoğrafınıza benziyor.
Sıfır aura.
Siz de çok güzelsiniz.
Nurdi benim falama baksın, ekstra sürekli dönmem hiç hoş değil.
Yorum yok arkadaşlar. Bunlar her zenginin yapması gereken iyilikler. Lütfen bunları yazmayın.
Kafası küçük
Ben kadının resmini alıp şopladı. Ben bile şu an nasıl şop...
ve yüzü makyajlı.
Ben bile anlamam bu arada.
Ben doğalım. Oyuncak gibi.
Aa, ben doğalım dedi.
Aa.
<laughs>
Aa. Teyze ben iyi biri olayım dedikçe siz beni çıldırtıyorsunuz. O kadın bir milyoner.
Kraliçe sinirlendi.
Time. Arka senin sesi niye böyle çıkıyor? Bismillah. <laughs> Yaşlılardan nefret ediyor. Şuna bakın. Laikliğin son kalesi.
<laughs> Gerçekten laiklik olmasaydı şu an o kadına laik derdim.
Ben bir kişiyle ilgili bir fal baktırmak istiyordum ancak. Fal fiyatlarınız nedir? Merhabalar. Falınız ücretsizdir. Gerçekten mi?
Ay gerçekten mi bebeğim?
Yorumlarınız muhteşem. Çok mutlu oldum.
Arkadaşlar bana bir nazar duası falan konudan bağımsız bahtım gün geçtikçe kapanıyor.
Aa, abla o yorumlar. Döndünür bir tanrıdır.
Muhtarım, ay muhtarım. Senin bahtın açık. Senin bahtın hayırlı yönde açık. Sen hayırsız yönde kullanıyorsun. Öyle düşün.
Tamam, şimdi yine aynı yalanları uyduruyorum.
One hour later.
Şimdi şöyle ki biz tükürük falı bakıyoruz. Aa, daha önce hiç duymadım.
<laughs>
Kahve içmiştim sabah, olmaz mı? Yani siz ciddi... Evet evet, yedi cetinize kadar söylerim. Bakın böyle. Aa, peki bu ses yani aklım karıştı. Ha, hanımefendi bana neden tükürüyorsunuz?
Döndüğü bir tanrıdır. Hanımefendi bana niye tükürüyorsunuz? Queen. Queen tükürdü. Ayaküstü tükürdü kadına.
Çok pardon, yani böyle tükürmeniz gerekiyordu. Örnek teşkil etmesi için yolladım hanımefendi. Çok özür dilerim.
beş saat kahve falı bakıp götümden elma tükürdükten sonra. Muhtar aynı ben.
Bunları size güzelliğinizi kıskanan bir kadın yapmış.
Rabia'm. Hoş geldin.
Böyle çirkin bir kadın. Sanırım kim olduğunu biliyorum.
Anne kanka biliyorsun.
Fincanın dibinde gördüğüm bir cin kabilesi bu. Çabuk karının fincana topladığı fotoğrafa bakın. Fark ettiniz mi?
Hayır hayır.
Yakalaş
Sicil'deki kız mı o? Gratis'teki kız. Sicil dedim bir anda. Muhtar. Şey. Ömriye. Benimki.
yakalaş.
Mükremin.
Gratis indirim canavarı kraliçesi. Nereden fincanın dibinde. O karı fazla bakmasın diye. Tek gönderimlik attım. Aa, bir yüz var. Ama diğer fotoğraflarda yok. Evet evet.
Evet evet.
Allah'ım sen sabır ver. Kısmet için geldim, büyülü çıktım. Size bu yüzden tükürük falı demiştim. Bu kabile tükürükten ve soğan kabuğundan korkuyor. Bana, <laughs> bana ses atın.
Evet.
Derhal. <clears throat> Ciddiyetini koru Nurdi. Tükürün. Acele etmelisiniz.
Hayır tükürürse şu an. Tükürdü gerçekten. Gerçekten tükürdü.
Siz beni kandırıyorsunuz.
<laughs> Tükürdü mü gerçekten? Pardon. <laughs> Siz beni kandırıyorsunuz. Siz beni kandırıyorsunuz. Seni tükürdü mü? Queen.
Nurdi kaçar. Ellerine sağlık Nurdi'cim. Çok ko- güldüm. Ben neden bir zilleri açmamışım Nurdi'ye? Ellerine sağlık. Sağlık. Selk. Çok güzel olmuş. Çok güldüm.